Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Irak yönetimi, İran ve Türkiye sınırındaki güvenliği artırmak amacıyla yeni adımlara hazırlanıyor. Bağdat yönetimi, sınır hattına 200'den fazla askeri kontrol noktası kurmayı ve 3000'den fazla asker konuşlandırmayı planlıyor. Bağdat yönetimi, İran ve Türkiye sınırındaki güvenliği güçlendirmeyi amaçlayan adımlar atmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda Irak'ın İran ve Türkiye ile olan sınır bölgesinde 200'den fazla askeri kontrol noktası kurmayı ve bu noktalara 3000'den fazla sınır muhafızı konuşlandırmayı düşündüğü bildiriliyor. El Arabi El Cedid'in haberine göre Bağdat yönetimi, Irak ordusu ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimine, IKB'ye bağlı peşmerge güçleri ile işbirliği içerisinde İran ve Türkiye'nin Irak kuzeyine saldırılarına karşılık olarak sınır bölgesine askeri birlikler konuşlandırmaya hazırlanıyor. Irak ordusu yetkilileri, sınıra konuşlandırılacak askerlerin birçoğunun IKB'den getirileceğini belirtiyor. Öte yandan Türkiye ve İran ile olan sınır bölgesine yüksek teknolojili güvenlik kameralarının yerleştirileceği ifade ediliyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.